Merhaba arkadaşlar, ben Tuncay. Bugün sizlere ikili opsiyon nedir, avantaj ve dezavantajları nelerdir? Bunları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ikili opsiyon belirli bir hisse senedi, endeks veya emtia piyasa fiyatının belirli bir zamanda nasıl hareket edeceğine dair yapılan bir ticaret türüdür arkadaşlar. Bu ticareti yaparken herhangi bir varlık satın almazsınız. Sadece fiyatın aşağı yönlü mü yoksa yukarı yönlü mü hareket edeceğini siz belirlersiniz. Avantaj olarak basit, hızlı ve kişiye göre karlıdır. İkili opsiyon sisteminde adından da anlaşılacağı gibi iki olası sonuç vardır. Yapmış olduğunuz tahmin ya doğrudur veya yanlıştır. Bunun yanında arkadaşlar 3 temel ikili opsiyon türü vardır. Bunlar aşağı yukarı opsiyonu, temas opsiyonu ve aralık opsiyonudur. Fakat benim asıl değinmek istediğim nokta dezavantajları konusunda olacak. İkili opsiyon ticareti gerçekten arkadaşlar tekrar tekrar düşünüp inceleyip araştırılıp karar verilmesi gereken bir konudur. Ülkemizde bu konu hakkında gerçek anlamda yarar sağlayabilecek bilgi bulmak gerçekten zordur arkadaşlar. İkili opsiyon ticaretini uzun zamandır inceliyorum. Hangi broker ne kadar güvenli, hangisine gerçekten para kazanmamıza vesile olur demeden önce sizlerle önemli birkaç detayı paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi arkadaşlar, bu sektör yasal bir sektör değil. Yani herhangi bir kurumun denetimine tabi olmadığından dolayı bir sorunla karşılaştığınızda başvurabileceğiniz yasal hiçbir kurum bulamazsınız. Siz sadece para yatırdığınız broker sitesinin insafına kalmış durumdasınız. Gördüğüm kadarıyla birçok broker sitesinde de bu problemler çok fazla bir şekilde yaşanmaktadır. İşte paramı çekemedim, işte hesabımı bloke ettiler vesaire vesaire arkadaşlar. Yani SPK tarafından yasal olarak tanınmadığı için herhangi bir yasal işlem yapma olasılığınız, yani zararlarınıza ve kayıplarınızda herhangi bir probleminizde başvuracak bir yer bulma imkanınız oldukça düşüktür. Hatta yok denilebilecek kadar azdır. İkinci olarak arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla bazı opsiyon brokerları fiyat üzerinde oynamalar yaparak, hani sizin almış veya satmış olduğunuz fiyat üzerine de oynamalar yaparak, işte tam kazanıyordum, tüh, bir anda yukarı gitti, bir anda fiyat aşağı düştü deme olasılığınız çok fazla. İşin özü, Spekülasyon yapıldığına dair çok fazla söylenti var bu opsiyon ticareti üzerinde. Arkadaşlar bir diğeri ve en önemlisi internette bazen reklamlar görüyorum, işte 3 dakikada 5 dakikada 5000 10.000 dolar kazandı. İşte hiç üstelik de bilgi birikimine sahip olmadan. Bu tam anlamıyla üçkağıtçılığın bir diğer adı arkadaşlar. İnsanların duygularıyla oynayıp biriktirdiği 3-5 kuruşa göz dikip onları alma hevesinde olan kişiler arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bunlara dikkat etmeniz gerekmektedir. Zaten birkaç siteye böyle üye olursanız OK tuşuna basmadan telefonlarınız çalmaya başlayacaktır muhtemelen. Şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar, işte benim tanıdığım var, işte videosunu izlediğim gün çok düzgün bir şekilde belirli bir kazancı var bu işten. Ama arkadaşlar şöyle de bir noktaya değinmek istiyorum. Onların ne kadar kaybettiğini hiçbir zaman bilmezsiniz. Kaç defa oraya para yatırdığını bilmezsiniz. Siz sadece size gösterilen kadar bilirsiniz. Bunu kesinlikle unutmayın. Ama şöyle de bir nokta var. Tabii ki bu dediklerime rağmen bazı arkadaşlar opsiyon ticaretini denemeye karar verirse mutlaka ve mutlaka bir demo hesabı kullansın öncelikle ve uzunca bir sürede bu hesabı yönetsin. Çünkü belli bir birikim olmadan bu işe dalarsanız tüm birikiminizi, tüm sermayenizi kaybetmeniz kimi zaman dakikalara bile almaz. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Çünkü bunun adı kumardan başka bir şey olmaz eğer bir bilginiz ve birikiminiz yoksa. Onun yerine iddia oynamanızı gerçekten tercih ederim. Onda en azından iki tane olasılık var ve değiştirilemez bir sonucu var. Sonuç olarak arkadaşlar elbette dediğimin aksini iddia edecek, bu söylediklerimin aksini iddia edecek insanlar da olacaktır, olabilirdi. Bunlara saygı duyuyorum. Zaten ben bunlar kesinlikle ve kesinlikle gerçekleşir, başınıza gelir demiyorum. Ama bu ihtimalde göz önünde bulundurun açıkçası. Tabii ki hiçbir problem yaşamayan insanlar da vardır ama kim bilir ya sizin başınıza böyle bir şey gelirse ve birikimlerinizi kaybedersiniz.
Aslında birçok şey anlatmak istiyorum. Fakat şu anda aklıma gelen önemli detaylar bunlar. Tabii ki birçok şey var ve bunları da anlatmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda arkadaşlar ikili opsiyon ticareti yapmaya karar verdiyseniz ve uygun bir broker arıyorsanız araştırmış olduğum birkaç bir broker firması var. Bunlardan herhangi birini size tavsiye etmeyeceğim kesinlikle. Sadece yapmış olduğum araştırmaları sizinle paylaşacağım. Çünkü araştırmamı yaparken internet üzerindeki tüm bilgilere ulaşmaya çalıştım bu firmalarla ilgili. Facebook'tan tutun Twitter'ına, Alexa'daki durumuna, forumlardaki eleştirilere, iyi yorumlara, bunların hepsini göz önünde bulundurdum arkadaşlar ve bunları bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.